Hepinize arkadaşlar videolar, ben unuttum girişi, neyse. Kayıt 2. Hepinize arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. O ses neydi bu arada ya? Kardeşim çocuk gibi ses çıkardı. Bu arada videoya başlamadan bir şey demek istiyor musun?
Ne yapacağız?
Şu farmı yapacağız. Şunu yapacağız. Büyüteceğiz. İşte. Tavuk mu öldürdün sen? Kardeşimde bir sorun olmalı. Bu ses ne ya? <laughs> Ya.
Böyle konuşuyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Aynı çocuk sesi gibi. Neyse.
Arkadaşlar ben böyle ses çıkardım bir anda.
Komik geldi herhalde.
Komik olsun.
Geçen bölüm Nether'a gittik. Elmas bulduk tabi. Ha Defne, sende elmas vardı, atsana bana.
Dur ben bir geleyim. Tekneyle şuraya geldim. Bir dakika.
Arabaları bu arada elmasla alabiliyormuşuz da ben almak istemiyorum elmasları.
Elmaslarımızı boşa harcamayalım. Biz gidelim zümrütlerle.
Defne bunlar ne? Nilüfer yaprağı dizmişsin buraya bir sürü.
Evet, nilüfer yaprağı dizdim ki orayı köprü yapacağım. Öbür tarafı.
Bu bölümde tarlayı büyüteceğiz.
Abi al al.
Ne?
Elmasını attım.
Tamam, güzel.
Şunu da atacağım, dur.
Neyi?
Aa dur, şey attım yanlışlıkla.
Zümrüt.
Hı? Kazma zümrüt attım.
Tamam.
Aa, nilüfer yaprağı ki oraya diziyordum ya, bir daha dizmeye başlayacağım çünkü tek tek.
Kazmam ben. Tamam. Güzel olur.
Oraya bir köprü yapmayı düşünüyorum onda.
Tamam. En son bölümde şu nilüfer yapraklarının büyümesini bekleyeceğim ben bu arada. En son bölümde de zümrüt kasıyordu.
Nilüfer yapraklarımı.
Hani ne nilüfer yaprakları, şeker kamışlarının büyümesini bekliyorduk. O zamana kadar ben de bir Defne ile birlikte odunculuk yapacağız bu bölümde.
Bana şey yapabilir misin, balta?
Balta, tamam. Balta yapmak kolay zaten.
Abi bu arada ben farklı yerlerden net ağaç şeyleri toplamak istiyorum. Ben o zaman farklı yerlere gideceğim. Farklı şeylerden, ağaç şeylerinden toplayacağım. Sen de buradakilerinden toplayacaksın.
Ha, bu arada çok kasıyor ya. Kasma sorununu ben çözmüştüm diye hatırlıyorum da.
Aa tavuk.
Ben bir videoyu durdurup geliyorum. Kasma sorununa bakayım ben arkadaşlar. Arkadaşlar ben geldim. İnşallah çözülmüştür.
Abi ben niye bir şey yapamıyorum?
Bilmiyorum ki. Ben sana yasak mı koydum diyeceğim de. Görünmüyorsun bende de bak. Benim telefonumu.
Beni attı.
Defne oyundan ayrıldı. Uçak modun açıktı senin.
Uçak modumu ben kapatmıştım.
Tamam.
O zaman bir daha gireyim ben.
Tamam dene.
Ben de o sırada
Abi bu sefer bu arada senin haritan yok.
ne yapacağız?
Arkadaşlar biz videoyu durdurup bir gelelim.
Gerek yok ya.
Çünkü benim haritam yok. Ay senin haritan yok abi. Göremiyorum senin haritanı.
Sen birkaç dakika Wi-Fi'yi açıp kapatsan aslında çözülür, biliyor musun?
Evet yapayım. Bilmiyorum, sen de kasma olduğu için belki ben de yapmıştır.
Aa, ben internetimi kapattım doğru ya.
Beni ondan mı attı ya?
Neyse. Aa, arkadaşlar tamam, açtım interneti hemen.
Hadi giriyoruz.
Şöyle ben bir ilerleyeyim. Kardeşim de girsin o sırada. Aa, bu arada internet çok kastırıyor, baksana da.
Abi bu arada şeylerden toplasana sen. Neydi onun ismi?
Ne?
Dün bir şeylerden toplamıştık biz.
Ne?
İsmini unuttum böyle.
Benim envanterim dolu olduğu için burada odunlar bırakmıştım, hatırlatırım. Defne sen de odun kassan aslında güzel olur.
Ben zaten bana balta yapar mısın diyecektim.
Tamam, sana 2 tane atayım. Sen odun kasmayı seviyorsun. Bende de bir tane olsun. Kırılana kadar kazalım bence.
Bu arada ben bir sürü yemek topladım dün. Yemek topladığım için de yemek yeri yapacağım. Artık yemek yerimiz olacak. Üst kattaki hani sandıklar var ya, altta birincisi, üstte ikincisi.
Evet.
Üstteki ikincisinde yemek taşıyorum. Ben yemek buldum mu oraya götürüyorum.
Pişir, daha güzel olur pişirirsen. Kömürüm.
Yani biraz
Bende kömür var istersen.
git o zaman pişir. Ben bu arada mantar topladım dün Nether'da.
Yanıma gelebilirsin bu arada, kazmanı yaptım.
Dün Nether'dan mantar toplamıştım. Bu arada bende de ne var biliyor musun?
Ormanda görebilirsin beni.
Eğer
Bende de altın var, sende de elmas var. Aa, at alırız, evet, at.
altın mı? Bende altın yok ki.
Aa pardon, at zırhı, at zırhı. Sende elmas vardı, bende altın vardı.
Aa, elma buldum.
Ne? Tamam güzel, bak ben burada da bu.
Neredesin abi?
Burada ben varım. Bak burada koyun ölmüş, bir de elmalar var. Bunları alırsın.
Elmayı bana verir misin?
2 tane var. Al. Ben yanlışlıkla videoyu durduruyordum bu arada, yanlışlıkla. Neyse.
<laughs>
Şunları da atayım da al bari. Et de attım bak.
Aa, 4 tane elmamız oldu.
Balta istiyor mu?
Evet, atabilir misin?
Şöyle ben bir atayım.
Canavar doğuyor muydu abi?
Yok yok, gerek yok.
Korkuyordum bazen de.
Canavar doğmuyor. Gel 2 dakika.
Yani.
Saati gündüz yapayım ben o sıralar. Arkadaşlar bu arada sesim duyulmuyorsa özür dilerim. Minecraft'ın sesini kıstım. 2 tane attım bu arada Defne sana.
He tamam, teşekkür ederim. Bu arada ağaç topluyorum ben. Dikiyorum ama sen niye kırıyorsun sorabilirsin. Bir yere dik.
Orman içine diksen güzel olur ama.
Orman içine dikmek istemiyorum. Yanımızda olsun ki ağaçlarımız, yapraklarını tamam yaparım da ama ağaç yanımızda olsun.
Ama çok fazla büyüyor ve yaprakları dökülüyor bu sefer ağacın.
Buraya dikiyorum abi. Araba otoparkının burasına.
Tam dik.
Kaç tane ağacım varmış? 14 tane.
Yan yana dikersen olmaz.
14.
10 blok aralıklarla dikmen lazım.
Zaten şöyle şöyle dikeceğim.
Ben kaç tane odun kazdım ya? Fazla kazmamışımdır da. Bakayım. Oo, 52 güzel. Aa, ben bu arada at alabilirim. Çok güzel. Ama ya, elma lazım.
At mı?
Elma var mı Defne?
Evet, 4 tane.
Bende eğer varmış. At zırhı da var.
Abi bu arada bir sürü ağaç diktim. 5 tane diktim ama.
Tamam, bu bölümde de at sahipleneceğiz.
Ben gene bu arada elma aramayı... Ay, bir tane daha beyaz ağaç buldum.
Aa, arkadaşlar bu arada bu Minecraft'ın 20. videosu.
Hı? Abi at nerede?
Buluruz. Sıkıntı değil o. Onun şerefine bu videoyu çekelim dedik biz de.
Aa abi! Bak ne var? Kurbağa. Çok tatlı.
Kurbağa. Bundan sonra artık
Evcilleştirebiliyor musun kurbağayı?
yok, evcilleştiremiyorsun.
Keşke olsaydı, evcilleştirirdim ben.
Ama slime yedirirsen bir tane bir şey çıkıyordu.
Aa, demir golem.
Onu istersen kesebilirsin. Artık köye gelmiyorlar.
Bana niye vurmuyor demir golem?
Bilmiyorum ki Defne. Gelmez şu anda hiçbir köye demir golem. Çünkü köyde demir golem yok. Ben de kayboldum ha, buradaymış köy. Köyümüz.
Aha, demiri alamıyorum.
Neden?
Envanterim yok.
At bir şeyleri.
Ne yaptım?
Sandık açma sorunun falan çözüldü değil mi?
Sandık açma sorunum çözüldü. Ben gideyim bir şey yapayım. Envanterimi suya boşaltayım şurayı.
Güzel. Şöyle yapalım. Ben de bayağı bir ağaç kazdım baksanıza. Şu ağaçları şeylerini hiç sevmiyorum, yaprak döküntülerini.
Aa, çok güzel bir şey var haberim.
Ne oldu Defne?
Nerede köy?
Burada bizim köy.
He tamam.
Bak burada koyun öldürmüş bir tane köpek.
Sana söylemeyeceğim ama sürpriz yani.
At mı evcilleştireceğim?
Atı ben nereden bulayım?
Bilmem. Bulursun. Defne demişler yani. <laughs> O videonun başındaki ses neydi ya?
<laughs> Çocuk sesi bir daha çıkarayım mı?
Yok, gerek yok ya. Da bana neden bunlar gelmedi? Defne bir gelir misin yanıma?
Bir dakika.
Evet, Minecraft'ta yine lag girdi.
Abim görmesin hızlıca. Bakma.
Ne yapıyorsun hakikaten?
Dur gel şimdi yanıma gel.
Telefonunu da göstermiyor ha, baksanıza.
Döndüm, baktırmıyorum abi. Abi neredesin?
Evin oradayım. Evin oralarda. Gördüm seni.
Yanıma gel. Yanıma gel.
Gördüm. Evin önündeyim artık.
Yanıma gel şimdi.
Buradayım.
Sana bir sürprizim var.
Ne yapacaksın? Odun mu kalsın?
Bir dakika.
Ne oldu? Bu neydi ya?
Nereden buldun sen bunları?
Gittim en son dün şey toplamıştım, ismini unuttum.
Balık.
Kil topu toplamıştım.
Ha, onları mı sattın?
Ondan çıkardım. Evet. Şimdi biraz daha satmaya gidiyorum. Şimdi de varmış ki.
Defne, envanterin boş mu?
Envanterim boş.
Yanıma gelir misin be?
Bir dakika ben bir şey yapayım. İlk başta kil toplarını gene satayım. Biraz daha.
Arkadaşlar ben şu kılıçları bir sandığa koyayım da işimiz şu anlık yaramıyor.
Kil topum bitti.
Tamam. Bende var iki stack, gidip satar mısın?
Kil topumu.
Ha,
Tamam ver bana, ben satayım.
tamam.
Sana bir şey diyeceğim orada.
Arkadaşlar ben şunları ne yapacağımı anlamamışsınızdır ama ben bunları oduna çevireceğim. Onları da çubuğa çevireceğim.
Aa, niye olmuyor kapılar?
Açtın ya.
Vurunca şey oluyordu. Bunun pasları gidiyordu. Olmuyor.
Yok yok. Başka bir şeyle dokunuyordun sen.
Kürekle de dokun. Küreğe yaparım.
Atıyorum killeri. Al attım.
Tamam, iyi.
Neyse ben de o sırada odunları çevireyim. Odunları çevirmek bayağı bir sürecek bu arada.
Bu arada arkadaşlar ben bazen Minecraft'ı çok seviyorum. Ne biliyor musunuz? Ben niyeyse yaratıcılığını çok seviyorum. Benim evlerim biraz saçma oluyor niyeyse. Abimin evlerini ben çok beğeniyorum niyeyse yaptığı evleri.
Arkadaşlar bu arada Minecraft'ın diğer bölümünde de size haritalarımızı gezdireceğiz. Tabii gezdirebilirsek.
Bir tane abim Kadiristan diye bir harita açmıştı.
Kadiristan değildi onun ismi, şehirdi.
He. Biz Kadiristan dedim yanlışlıkla.
Şehir.
Şehir böyle çok güzel, böyle market ne bulduysa açmıştı. Şok bile vardı yani.
Evet, önceki Minecraft haritamızın birebir benzeri. Hatta ben onun hakkında bir video yapmıştım. Çakma Minecraft diye.
Abi bu arada ondan sonra almıyor. Almadım.
Sen zümrüt mü attın bana?
Kil topu evet. 10 tane.
Oo çok güzel.
Alabiliyor musun?
Aldım aldım, verdi. 45 oldu. Ha gayret yapacağız haydi.
Bir dakika.
İstek zümrütü de alalım ama.
Odunun var mı? Odun.
Arkadaşlar bir arada şey yaparız. Hırsızlık girişiminde bulunuruz.
Abi odun var mı?
Arabacının zümrütlerini alırız.
Odun var mı? Odun versene.
Bayağı var.
Ver, ver. Çabuk.
Çubuk.
Hayır çubuk verme, odun ver bana.
Ne yapacağım?
Fırlat gitsin. Ver bir.
Tamam bir stack attım al.
Çok teşekkür ederim.
Ne yapacak acaba?
Çok teşekkür ederim. Fırın aç görürsün.
Fırın mı?
Fırında taş yağı yapıyorum.
Ha, taş pişirmiş tamam. Ha, kilci şey alıyor ya, düz taş alıyor 20 tane.
Evet biliyorum, onu zaten yapıyorum.
Onu yapıyormuş.
Biraz da madene inelim yani. Abi sana bir şey göndereceğim.
Benim kazmam var, 2 tane atayım gel.
Bir dakika.
Bende de her şey çıkıyor baksanıza. Ya bunlar...
Okun var mı? Oku.
Yok. Okçu satıyordu ama. En son.
Ay, iki tane arbaletim vardı çünkü.
Ben de şimdi okçuya gideceğim.
Şunu da çevirelim de artık çok yoruldum.
Bu arada taşları almasam ben alayım çünkü bir sürü taşım var.
Tamam.
Hızlıca üst kata gideyim.
Almama gerek yok zaten taşları, sen alabilirsin o yüzden. Defne baksana envanterime. Defne.
Uy.
Bayağı bir var.
Bana da biraz çubuk atar mısın? İşim var çubuklarla.
Ben çevirmeye gideceğim şimdi çubukları.
Biraz atabilir misin? Çok az.
Tamam. Şöyle.
64 stack bir. Evet.
Yok 32 tane attım. Atacağım bekle. Attım. Al.
Tamam sen gidebilirsin.
Ben çevirmeye gidiyorum.
Ama bir dakika bir şey, sen şeye bakar mısın?
Niye?
İsmini unuttum.
Taşlara.
Taşlara baksana.
Ben gittim. Okçuya. Neyse bir şey olmaz ya. Bu kalsın fırında pişsin onlar. Şundan okçudan hemen bir satalım çubuklarımızı.
Tamam.
Şunu da şöyle koyalım. 2 stack satabiliyorduk aynı anda. Aha Defne senin burada ne işin var?
Ben de geleceğim. Ben de ok alacağım da.
Tamam sen alabilirsin.
Bir de bu şey. Ben niye takas?
Haydi ha gayret bir stack oldu. Ne oldu?
Yes, bir stack mi?
Artık istemiyor Zümrüt. Tamam. Fazla çubuğumuz kaldı. Ay ben çubuk düşürdüm. Ha, sen aldın. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sende kalsın. Oo, zam yaptı çubuklara. Bir stack istiyor artık. Neyse bunda zamı düşürür sonradan.
Abi şey yaparsan ben de bir şey yapabilir miyim?
Kardeşim ufak bir görüşsün onunla. Ama vurma, dikkatli ol, ölür. Canı çok az.
Mahmut çok kızgın. Mahmut Defne çok kızgın oldu bu köylüye.
Mahmut mu?
Evet, çünkü ben bu köyün muhtarıyım. Sen de başkanısın.
Ne ala? Evet, muhtar yardımcısı.
Muhtar yardımcısı mı?
Evet, kafadan attım ya.
Muhtarım ya ben. Başkan yardımcısıyım ben o zaman.
Neyse bakın şimdi.
Muhtarıydı.
Burası buraya bakın.
Selam.
Buraya yeni bir dükkan açılacak bakın.
Selam dedim, şeyi öldürdüm.
Şu kısma, şu tepenin oraya yeni bir dükkan açılacak.
Abi sana çok büyük bir sürprizim var.
Ama ne olduğunu bilmiyoruz tabi.
Bir dakika, bakma telefonuma. Bakma bakma.
Tamam.
Bir kere de bakma be.
Tamam tamam. Bakmadık bakmadık tamam.
Şimdi sinirden patlayacağım.
Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum 2 dakika. Arkadaşlar ben geri döndüm bu arada.
Abi neydi?
Ne oldu?
İsmini unuttum.
Sıkıntımız mı var?
Hey, kilciye şey yapabilir misin?
Mesleğini almış mıydı?
Kilcinin kaç tane taş istediğine bakabilir misin?
Yok. Defne bu deri satıyor.
Evet ben biliyorum, deri satıyordum ama maalesef derim çok az kaldı.
Neyse bu buradan büyü kullanımı 200 zümrüt.
Aa, bu ne?
Tamam kullanırız sonradan da lapisimiz nedir tuğlası?
Neter tuğlası. Neter dedim bir anda.
Bazen nedir'a neter diyor, ne alakaysa.
Şey.
Abi bunlar ne işe yarıyor? Dur bir dakika.
Neler? Defne sen onlarla blok yapabiliyorsun.
Nedir kuvarsı?
Evimizin yerlerde güzel gözüküyor.
Aa, yiyeceklerimiz çok oldu.
Defne bambularımız, şeker kamışlarımız büyümüş mü şeker kamışları?
Evet büyümüş. Gidip topla. Aa, bak köylü girmiş.
Toplama toplama.
Benim adım Muhtar Mahmut. Köy benim evime nasıl girebiliyorsun? Çık.
Ne oldu Defne? Aa büyümüş.
Muhtar Mahmut'un evine girmişler.
Gördüm bu arada. Tamam. Kardeşim yanında olduğu için de
Bu arada artık ismini ben şöyle koymayı düşünüyorum. Muhtar Mahmut Defne.
buradaki toprakları biri kazmış biliyor musun? Burada dağ kadar toprak vardı.
Hadi çık. Çık çık çık. Yeter.
İş makinalarımı getiriyorlar biz oyundan çıktıktan sonra ne yapıyorlarsa.
Çık. Üst kata çık.
Ben alt tarafı bir mod paketi yüklüyorum buna ya.
Oh abi. Sana bir şey diyeceğim. Ben yanlışlıkla sinirden köylüyü öldürdüm.
Bir şey olmaz.
Bu arada şey yapabilirsin. Gidip
Defne sen tarlayı toplar mısın lütfen?
ben şu an şeylerimi boşaltıyorum, yemeklerimi.
Ondan sonra tarlayı toplarsan sevinirim tabii ki de.
Abi olta nasıl yapılıyordu? Unuttum da oltanın yapılış.
İki tane örümcek ağı bir de şey lazım bir de.
Örümcek ağım var mı? Bir bakalım.
Yoktur ya.
Şu an çok olta yapmak istiyorum.
Ben nereden çekeyim buraya merdiven? Buna merdiven çekeceğim.
İki örümcek ağı mı?
Buradan. Buradan başlayayım. Evet iki örümcek ağı.
Bu arada örümcek ağı bulursam sakın bağırdığımı görürseniz sakın böyle korkmayın. Hayır olamaz.
Normal Defne.
Örümcek ağım yok. Bir yerde örümcek ağı satan bir yer var mı?
Bilmem.
Önümüzdeki dükkana gideyim bir. Muhtar Mahmut geldi.
Sen mi git?
Yokmuş.
Neden kendini Muhtar Mahmut diye tanıtıyorsun herkese?
Çünkü ben muhtarım. İsmimi de Mahmut koyacağım artık. Artık bu arada videolarda ismimi Muhtar Mahmut diye görebilirsiniz. Çünkü Muhtar Mahmut koyacağım.
Yok ya. Arkadaşlar bu arada videoyu kısa kesmek zorundayız. Bir sorunumuz çıktı. Ufak bir sorunumuz. Diğer videoda da artık şey yaparız. Bu sorunla ilgileniriz diye düşünüyorum. Değil mi Defne?
Evet. Bu arada demin tak tak etti kapı. Bir baktık şey neydi? Misafirlerimiz gelecekmiş ondan öyle.
Arkadaşlar ben şuradan inebilir miyim? Ha, çıkmak sorun buraya.
Abi örümcek ağ. Lamayı valla at zannettim.
Ne alaka?
Lamaları şey yapabiliyor musun? Evcilleştirebiliyor musun?
Şunu şöyle.
Keşke bir eşek bulabilsem.
Lamaları evcilleştirebiliyorsun ama nasıl evcilleştirildiğini bilmiyorum. Arkadaşlar ben bunun 3. katını çekeceğim sonra. İkinci kat, bu ikinci kata, üçüncü katı çekeceğim sonradan ben buraya. Şu büyümüşleri bir toplayalım bakalım.
Şöyle. Ben bir hızlı hızlı yapayım arkadaşlar. Artık 25. dakikada da videoyu bitiririz. Hiç olmazsa bu videoyu da kısa keseriz diye düşünüyorum.
Abi bu arada hiçbir şey bize saldırmıyor. Niye? Ben demir golemlere vuruyorum. Hiçbir şey saldırmıyor.
Kolay aldım ya canavar çıkmasın diye. Arkadaşlar canavar çıkınca çok zor oluyor. Çok spawnlanıyor, onu geçin. Önceki haritamızda dışarıda bir şey oldu.
Allah dışarıda ne oldu? Ve ıslık çaldı birisi.
Ha, tamam, bir şey olmaz. Biz şu anda oyunumuz hakkında konuşalım.
Aa, kovan çıktı.
Evet.
Hayır ara.
Onlar saldırmaz ki.
He, bana geldi.
Şu anda barışçıldayız ya.
Ben çok beğeniyorum arıların tasarımını. Bir tane videoda gördüm böyle arı kağıttan Minecraft arısı yapıyorlar böyle. Sevdim abi yapacağım.
Defne, kovan var mı?
Kova.
Kova sandıklarda vardır ya. Sen bir araştırsan evde bir sürü var.
Bir dakika beni yanına ışınlayabilir misin?
Ben evdeyim, bekle. Sen de bak bir yandan.
Çünkü ben evde değilim.
Şimdi kimi? Defne'yi Vision 5'e ışınla.
Başka bir yerde.
Artık ismim ne oluyorsa Minecraft'ta anlamadım ki. İsmim Kova.
Alabilirsin.
Kaç tane?
Bir tane.
2 tane lazım.
Demir golem öldürüp şey.
2 tane vardı orada.
Bir kova yapamıyorum.
Defne. Ay yok değilmiş ya.
Demirim varsa bir kova yapabiliriz.
Neyse sıkıntı olmaz. Zaten su. Su bulacağım şimdi. Su hemen şuradan alabiliriz tabii ki de.
Şimdi abi buraya gel.
Tabii bu işlemde bayağı bir uzun sürecek. Ben buraya bir sınırsız su kaynağı yapacağım. Çok kolay zaten, kardeşim de biliyor bunu.
Şimdi en güzel anı yapacağım.
Ben şuradan bir atlayayım. Suya daha çok, yemin ederim bir botluk oyunum kastı. Şunları şöyle yapalım. Bunlar böyle olunca üstte de bambu dikebiliyoruz.
Hayır olamaz.
Ne oldu Defne? Neden olamaz dedin ha?
Buraya muhtar, dur bir dakika. Eve gidince niye hayır dediğimi göreceksin.
Ha. Neden ki?
Bakabilirsin. Gel eve. Ne yapısı yapıyorsun?
Ha. Bunları büyütüyorum.
Eve gir çabuk. Çabuk eve. Eve eve.
Ama işim var.
Benim de işim var. Bir bak eve gir.
Ama bekle bir dakika şunu.
Asansör.
Asansör mü?
Asansör yap.
Nasıl?
Buraya çıkıyorsun bak şimdi. Buraya.
Ha, buradan çıkılıyor baksanıza. Merdivenden de çıkılıyor.
Böyle çık. Buradan in. Böyle çık.
Merdivenden.
Aha. Ben şeker kamışını kırdım.
Merdiven. Koysan onu geri.
Abim beni geçecek. <laughs> Abim bazenleri bana yanlış bir şey yaptığımda çok kızıyor.
Ha, ben o kadar da kızmıyorum yani.
Yani. Abi eve gel. Yatakların oraya tam bak.
Ben şu...
Sana çok büyük bir sürpriz yaptım.
Ne yaptın ya?
Göstermem telefondan size.
Bakalım.
Şunu da koydum mu tamam oldu. Bunun ikinci katı da oldu. Artık bir sonraki bölümde de artık kağıt üretimine başlayacağız. Ne koydun?
Burayı elma, burayı da elma.
Ya elmalarla işimiz var. Buraya da tablo yapsaydın güzel olurmuş.
Hayır. Bir tane daha yapmıştım, o tablo kırıldı gitti.
Burada. Hah. Tamam koy.
Aynı tablo çıktı.
Ya neyse bir şey olmaz.
Güzel ya. Evi süslemiş.
Bu bölümde burayı büyüttük. Başka ne yaptık Defne?
Evi süsledik. Videoda kaçıncı dakikasındayız?
20. dakikasına yavaş yavaş geliyoruz. Bu arada son bir kere de tarlayı toplayalım.
Bitirecek miyiz?
Defne sen bir tarlayı toplar mısın? Ben de o sırada da işimi halledeyim. Bakalım şu köylü nasıl yapıyormuş.
Abi senin niye abi de bir işin var? Ben geziye çıkmak istiyorum bazen de. Hep işim var diyorsun.
Zümrüt toplayacağız Defne.
Bir kere maceraya çıkalım ki zümrütlük şeyi de bulabiliriz belki.
Arabalarla maceraya çıkacağız. Su yolları yapılacak daha.
Allah havuç yiyorum ha.
26 patates diyorum. Patates büyütürüz tamam. Patates tedarikçiliği yapacağız burada.
Abi bu arada sana kötü bir haberim var.
Ne oldu Defne?
Ben yanlışlıkla tarlanın bir yerinde zıpladım.
Ben topla topla bir şey olmaz ya.
Yarısını sen topla, envanterim doldu. Yemeğini bırak, yemek bırak.
Arkadaşlar fazla bambu... Kardeşimin önceki tarlası değil mi orası ya?
Nere?
Şurası.
Benim dediğim şey nere?
Patates var mı orada?
Aa!
Patatesimiz vardır ya. Bana patates lazım.
Abi oraya sakın gitme. Sakın gitme.
Ne oldu?
Sakın gitme.
Ne oldu?
Asla ama asla gitme.
Neden?
Bir dakika.
Troll mü var orada?
Evet.
Neden?
Ne trolü? Şaka şaka, troll yok da. Oradakileri ben toplamak için şaka bir şey yap.
Ha tamam. Güneş batarken de artık bir zahmet de videoyu bitiririz değil mi Defne?
Size bir şaka yapayım mı?
Ne?
Güneş batarken Teletabileri.
Bana ne? Hayır hayır Defne hayır.
Sizi çok severim canım kankalarım. Alın size böyle bir şaka.
Onun normali küfürlüydü ama neyse.
Ben böyle küfürsüz halini yaptım. Sizi çok seviyorum ama çok ama çok seviyorum.
Bizim kitlemiz çocuk kitlesi olduğu için videolarda küfüre yer vermiyoruz tabii ki de. Ha bu arada buraya
Ben zaten küfür kullanmayacaktım zaten.
bir tane dükkan açılacak. Defne ile sizin fikirlerinizi bekliyoruz. Tabii ben yorumları açabilirsem.
Bu arada benim en çok istediğim dükkan neresi biliyor musun? Böyle bir kıyafetçi açılmasını istiyorum ben.
Zırhçı.
Evet, zırhçı açılmasını istiyorum. En max elmas zırh istiyorum çünkü. Bura nere?
Ha, pahalı olur ama ya.
Abi ben gittim depoya girmişim yanlışlıkla.
Kasabın deposuna mı girdin gerçekten?
<laughs> Evet. Bu arada biz doğal et üretiyoruz.
Şimdi.
Oradan para vermiyoruz yani.
Defne gel de videoyu bitirek artık.
Yanına geliyorum.
Düşünsenize arkadaşlar, videoyu da bitirirken kardeşim o sesi kullanıyormuş.
Ne?
O videonun başındaki ses var ya.
He, yaparım belki.
Yo, yapma, istersen yap. Sana kalmış bir şey. Saat son bir kere ayarlayayım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın. Son bir kere bir şey demek istiyor musun?
Arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Ve hoşça kalın.